Abi senin şeyin fotoğrafını atıyorum bak. Abi böyle. Ama var ya çok eğlenceli ama.
Şimdi ne alalım? Aga revolver şarttır. Tamam mı? Şimdi yeğen.
Kafamı sıkmayın.
Biraz izle. İzle yeğen. Allah'ım aynı anda flash attık. Diğerkisi burada, diğerkisi burada. Saklandı. Beat attım. Pis şerefsiz.
Pis NPC. Evet arkadaşlar, bugün NPC avına Şükür abi 6'ya göre kafamı sıkmayacağım.
Hayır kesinlikle.
<laughs> Kafamız. Pis NPC oğlum.
Ben buradayım hala.
Bunu orada tutsana, ben onu bıçaklamaya gidiyorum. Yapma.
Furkan adama headshot attım. Headshot. Bir kere headshot attım, bir tane de body attım. Hayır.